Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler. Ee, öneri listemizdeki hisseleri ön plana çıkarmaya devam ediyoruz. Neden temel olarak beğeniyoruz ve e, teknik öneri verdik? Bunları kısa kısa ana başlıklarla sizlere aktarmaya devam ediyoruz. E, bugünkü hissemiz Ereğli Demir Çelik. Cemal Bey, neden Ereğli Demir Çelik'i hala beğenmeye devam ediyoruz?
Tabii Murat, bizim uzun yıllardır beğendiğimiz bir hisse zaman zaman geri gelir, zaman zaman yükselir. E, ama şu anda yine e, yükselme eğiliminde ve önemli pozitif katalizörler var. Birincisi global fiyatlarda artış var ve bununla birlikte Türkiye'deki H R C fiyatlarında, yassı çelik fiyatlarında da yüz elli dolara varan artışlar var. Ve bu maliyetlere göre daha iyi bir artış, fiyatlardaki artış. O nedenle de biz hem dördüncü çeyrekte bir miktar etkisini göreceğiz, hem de iki bin bir yılında çelik döngüsüne paralel olarak yeniden olumlu bir dengeye dönmüş olacağız. Yani şirketin karlılığında bu yılın ardından önemli bir artış göreceğiz. Bu şirket geçen yıllarda da iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarında karlıydı. iki bin on dokuz iki bin yirmide kâra düşmüştü. Yeniden pozitif dengeye çıkıyoruz. Ve biz yine önümüzdeki yıl bu yılın iki katı kadar kar bekliyoruz ve konsensus piyasa beklentilerinde yukarıya çıkacağını düşünüyoruz. Bütün bu beklentiler ışığında kaliteli bir şirket ve temettü dağıtma potansiyeli var. Yaklaşık olarak önümüzdeki yıl bir elli sekiz T L temettü bekliyoruz ve bununla birlikte on iki aylık hedefimiz de on dört elli. Yani bu hissede biz şu anda sağlıklı, gelecek vadeden momentumu olan bir şirkette yüzde kırk beş civarında bir yukarı potansiyel görüyoruz. Bir şeyin daha altını çizeyim. Bu tavsiyeler ya da bu beklentilerimiz yukarıya doğru revize olma olasılığı aşağı olmasından daha fazla. O yüzden her ne kadar hisse yükseliyor gibi görünse de buraların daha hareketin ortalarında bile değil, başla orta arasında bir nokta olduğunu, iki bin yirmi bir yılı içinde de Erdemir'in yatırımcıları mutlu etmeye devam edeceğini düşünüyoruz. O yüzden e, dün bahsettiğimiz Arçelik gibi Ereğli'yi de en beğendiğimiz hisseler listesinde tutuyoruz Murat.
Evet, Cemal Bey'in e, bu saydığı temel faktörlere sebep olarak biz de e, Ata Yatırım Araştırma Ekibi olarak kısa vadeli teknik öneri verdik Ereğli Demir Çelik'e. Bugün e, on bir elli beş on bir altmış arası al dedik. E, hedef değerimiz, ana hedeflerimiz on iki doksan yedi seviyesi. Burada baktığımızda uzun zamandır zaten bir yükseliş trendi söz konusu. E, dün ve bugün gelen alımlarla trendin destek noktasından hızlı bir şekilde atağa kalktığını görüyoruz. Bu yükselişlerin kısa vadede devam edeceğini öngörmekteyiz Ereğli Demir Çelik için. Ereğli hala Ata Yatırım'ın öneri listesinde bulunmaya hem orta uzun vadeli hem de kısa vadeli beğenmeye devam ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler diliyorum.